Ya yılmadı güneş doğmaktan, sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi onu ay. Ya yılmadı güneş doğmaktan, sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi onu ay ya. Gündüzleri dolanır kalbimde kan, geceleri dolanır aklımda duman. Hayalperestliğimin içinde var yine bir alper ya. Hayalperestliğimin içinde var yine bir alper ah. Ya kafamda yine duman ya. Ya ya. Yılmadı güneş doğmaktan, sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi onu ay ah. Yılmadı güneş doğmaktan, sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi onu ay ya ya. Yılmadı güneş doğmaktan ah. Sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi o onu ay ya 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 ya. Hainliklerin içinde kaldı kalbim, bıçaklarla dolu sırtım harbi. Hepsini söküp söküp tek başıma aldım. Bir daha yıkılmam merak etme mama. Habe viele Träume, glaub mir papa. Ich werde reich und große Mann. Kör gözleri anlarsın bir çift gözde kaybolunca. Bir güneşin doğuşunda aşık olunca her şeyi anlıyorsun, işte gerçek hayat bu ah ya ya. Gözler kalbin aynası değildir, gözlerim hiç körelmedi. Gördüm her şeyin ne olduğunu girince işin içine ya. Şimdi daha nedir güneş nedir biliyorum, huzur nedir gülmek nedir biliyorum. Ve bu yoldan asla çıkmak istemiyorum. Hep gülüyorum anne, kalmasın aklın asla bende. Göz bebeklerim büyüyor, yine gözler üstümüzde. Sildim geçmişi, siktim anksiyetemi. Her gün daha da fazla artıyor wow. Hayatım oversize gibi, darlamıyorum artık like toksik ilişki. Giyeceğiz bir gün beyaz Nike bir kefen, onu da yakıştırırız kendimize. Her tanıştığım diyor bana senden olacak. Bilmediğim kelimeler duymak istiyorum artık baba. Yazdım yarım saatte 4 parça, kalbim yine paramparça. Seviyorum hayatı ayıkken de ah. Yurt içi yurt dışı bilmem. Kafamın içinde geziyorum Mars'ta takılıyorum sadece sakin ve chill. Hayatıma lazım bir Polaroid fotoğraf ya. Bir çift gözde kaybolunca bir güneşin doğuşunda aşık olunca anlıyorsun hayatın güzelliğini yılmadı güneş doğmaktan sabahlar ne kadar güzel olsa da yendi onu ay, yendi onu ay. Güneş, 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 güneş. Güneş, güneş, güneş.